Kurban sana ya. Ya sen cansın can. İşte bu. İşte bu bu.
Abi Filiz spor araba gitti ona.
Abi bir tane daha. Bir tane daha bunu mahvedelim abi.
Arkadaşlar spor araba gitti ona.
Bunu kaz gibi yapayım. Kaz gibi abi bir tane daha. Allah'ına kurban sana abi. Bir tane daha bir tane.
Hadi ya.
Abi bir tane daha. Ellerinden öpeyim abi. Bir tane daha yeter abi.
Arkadaşlar spor araba istiyorum arkadaşlar.
Hayat müziğine hayran olurum abi.
Hadi bunu devireyim arkadaşlar.
Son iki dakika abi. Son iki dakika Mardin'le. Abi ben son iki dakika.
Hadi arkadaşlar. beş dakika var, beş dakika, yalan konuşma.
Zafer bizim olsun abi. Son iki dakika.
Kadir abi.
Senin Allah'ına kurban olayım reis. Reis.
Yok.
Ya sen cansın can can. İşte bu ama. Biz bana araba lazım yeter artık. Hadi babam benim hadi.
Kadir abi hadi.
Bir spor araba, bir spor araba.
Hadi arkadaşlar, iki dakika mı üç dakika var. Hadi arkadaşlar.
Mardinli baba, Şafak abim. Reis abi reis. Reis baba.
Hadi bir tane yat gelsin.
Hadi arkadaşlar.
Baba bir spor araba bir şato.
Dünyalı abi bana spor araba yat.
Bunu mahvedin. Bunu perişan edin.
Hadi arkadaşlar. Spor araba.
Hadi abi benim hadi kurban olayım hadi.
Hadi arkadaşlar.
Reis bir şato reis. Reis canım benim reis.
Son araba gelsin.
Evet arkadaşlar
Onu aç.
Spor araba şato.
hadi. Hadi arkadaşlar.
İkisini attı tamamdır.
Onu aç onu. La onu aç.
Onu aç onu onu aç.
La onu aç son şey alacak sana.
Hadi arkadaşlar.
La onu aç ekran kaydını alacak.
Hadi babam benim. O su ver su su.
Hadi arkadaşlar. Son bir dakika.
Hadi babam benim hadi.
Evet arkadaşlar.
Son bir dakika abi son bir dakika Mardinli.
Evet arkadaşlar. Yaşar abi.
Baba bir spor araba baba.
Abi bir dakika.
Baba bir spor araba lütfen. Hadi Mardinli. Ya reis. Cansın can. Baba bir spor araba kurtarıyor ha bir spor araba.
Evet arkadaşlar hadi.
Aa Zina geldi.
Oo Zinet hoş geldin Zinet.
Zinnet bu.
Sen Allah'ına kurbanım Zinet.
Zinnet.
Bir spor araba spor araba arkadaşlar bir şey istemiyor bir spor araba.
Arkadaşlar hadi.
Son dakika bir spor araba.
Süre doldu Emin ağa. Süre doldu, kapat.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Kapat.
Tamam mıdır? Bitti mi? He?
Sema spor araba.
Arkadaşlar son dakika spor araba abim benim.
Son bir dakika.
Hadi Mardinli.
Son bir dakika abi.
Bir dakika.
Son bir dakika, son bir dakika arkadaşlar.
Uzatma yok. Ha?
Burada.
Amin. Dur.
Bas bas Emin abi bas. Emin abi bas.
Babo Allah hepinizden razı olsun. İyi ki sizin gibi güzel dostlarımız var. İyi ki sizin gibi hayat, e, hayat veren, insana can veren dostlarımız var. Hepinizi seviyorum.
Ki valla.
Allah'a emanet olun.
Arkadaş burada.
Şafak abim, Filiz, Memo, beş bin kişiye değil, elli bin kişiye teşekkür ederim. elli bin kişiye. elli bin kişiye teşekkür ederim ha. Of. Benim lan.
Bas bas Emin abi her mal mesela Emin abi celal ediyor bana.
Ah. doksan bin K jeton. Fark attım. Recai babam. Hakkını bana helal et baba. Senin ellerinden öperim. <laughs> Dur ya kapatma tamam. Tamam kapatmıyorum. Öf.
Bu zafer bizimdir arkadaşlar.
Yemin ederim ya.
Emin abi.
Ya Allah hepinizden razı olsun ya.
Ya bir başkan
<laughs> Matılvır ne kebet nava. Yani da bir ne ne nava. Mina tabii gibi şey. Böyle şey.
Tamam.
Yani da bir ne daha. Kur'an va. Ya Recai Baba. Allah senden razı olsun Recai Baba. Filiz, Fırat Yavuz.
Alo.
Tamam. Arkadaşlar ben eve gidip ben evde yayın açayım.
Hoca yayında mısın bana?
Arkadaşların çocukları bekliyor. Hakkınızı helal edin.
Tamam.
Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Artık kimse benimle yarış edemez. Benim rakibim yok. Hepinizi seviyorum.
Türk Hava Yolları.
Allah hepinizden razı olsun.
Tek rakibi Türk Hava Yolları.
Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere. Of.
Recai babam hakkını helal et, kurban olayım. Baba, <laughs> baba hepinizden Allah razı olsun. Ben kazandım ben ben. dört yüz otuz iki bin jeton ben aldım.
Urfa kazandı.
Ramazan üç yüz, üç yüz kırk iki bin. Yani doksan bin fark jeton attım buna. doksan bin fark. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.
Rabbi.
Kendinize çok iyi bakın.
Bana.
Görüşmek üzere.
Ya Rabbi.